ikinci haftasına da giriş yaptık. Ekim ayının ikinci haftasında aşk hayatınızla ilgili, duygu yoğunluğunuzla ilgili bir tarot yorumlaması getireceğim. Bu tarot yorumlamasında 6 kart seçiyorum. 6 kart seçimdeki neden? Sizin duygularınız, hayatınızda bulunan adamın duyguları, sizin ilişkide gördüğünüz sorunlar, problemler, partnerinizin, hayatınızda bulunan erkeğin ilişkideki sorunları ve problemleri nelermiş ve genel olarak haftanın enerjisi nasıl seyredecek hususunda bir tarot yorumlaması getireceğim. İlk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma, daha sonra erkekler ile terazi burcu erkekleriyle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. İlk önce terazi burcu kadınları Ekim ayının ikinci haftasında duygu yoğunluğunuz, hisleriniz ne yönde olacak? İlişkide yaşadığınız, yaşayacağınız sorunlar ve problemler bu hafta nasıl seyredebilir, nasıl seyredecek ya da sizin ilişkide problem gördüğünüz durumlar ve erkek arkadaşınızın, partnerinizin ilişkide gördüğü sorun ve problem neymiş? Bunun bilgisini sunacak kartlar ve ben de bunu size iletmeye çalışacağım. Bakalım kartlar bu ilişkinizle ilgili nasıl bir yorumlama getirecek terazi burcu kadınları için. Evet, Ekim'in ikinci haftasında terazi burcu kadınları erkek arkadaşınıza, partnerinize der ki benim hayatım bu şekilde, bildiklerini, bu zamana kadar yaşadıklarını, geçmiş yaşantını bir kenara bırakıp benim hayatımda bir yer edinmek için, benimle birlikte, benim düşüncelerimle, benim hayatımda olman için bana şans ver ya da birbirimize şans verelim diyerek Ekim ayının ikinci haftasına giriş yapan bir terazi burcu kadınından bahsediyor kartlar. Ve terazi burcu kadınları partneriniz bu şans verme durumunda benim de aslında yeni bir duyguya, yeni bir enerjiye, yeni bir şehre seyahat ya da yeni bir duyguyu tanımak için gündemim müsait. Bu müsait aralıkları birbirimize yaratabilir isek, Ekim'in ikinci haftasında terazi burcu kadınının partneriyle birlikte karar vereceği noktalar ya da düşünce, fikir ayrılıklarının olmayacağı ya da eksi enerjileri gündeminize getirmeyerek şu anki zamanı, şu anki yaşama kararı alan bir terazi burcu kadının duygularından, hislerinden bahsediyor kartlar. Terazi burcu kadınları için. Terazi burcu kadınlarının şikayeti, sorundaki partnerinizde olan şikayeti biraz sanki partneriniz aceleci davranıyor bir şeylere, bir şeylerin hemen olmasını, hemen gitmek eylemleri, bir şeylerin çabucak hallolması gibi böyle fevri bir erkek arkadaşınız var.
panikle hareket eden ya da bir an önce olsun diyerek kötü yanlarını düşünmeyerek anında karar veren bir erkek arkadaşınızdan bahsediyor kartlar. Ve bu erkek biraz sabırlı olmayı öğrenirse sizin için hayatınızda çok renkli bir karaktermiş bu insan. Ama biraz daha sabırlı olmak gerekiyormuş. Sizinle birlikte olmak isteyen adamın hayata karşı ya da beklentilerine karşı biraz daha tutumlu ve sabırlı olması gerekiyormuş. Sizin karşı taraftan şikayetiniz bu. Hani bir şeyleri olmak istiyor ama sizin müsait olup olmadığınızı ya da anlayış çerçevesinin daha farklı yönde, bakış açısını daha farklı yönde yönlendireceğiniz için biraz daha beklemesi gerektiği hususlar varmış. Bu konuda fazla anlaşamayabilir misiniz bu hafta erkek arkadaşınızla? Hayatınızda bulunan adam da ya da hayatınıza girecek olan adamın da şikayeti sizin her şeyi bırakıp çocuğunuzu, evinizi, şuyunuzu, buyunuzu ona kendinizi teslim etmeyişinizden kaynaklanan sıkıntılardan bahsediyor. Siz ondan biraz daha sabırlı olmasını bekliyorsunuz. Karşı tarafta neden gelmiyorsun ya diyor, neden bu kadar hani bekliyoruz artık, hadi bir an önce olan olsun, birleşeceksek birleşelim, ayrılacaksak ayrılalım, gideceksek gidelim. Yani neyin sabrını bekliyorsun diye böyle Ekim ayının ikinci haftasında bir kopukluk, bir anlaşmazlık, bir problem yaşanacaksa Terazi burcunun kadınlarının ilişkisinde bu şekilde seyrediyormuş. Ve Terazi burcu kadınları der ki benim senden başka düşünmem gereken arkadaşlarım, ailem, dostlarım, kariyer yaşantım ve kendime ait oturttuğum bir yaşam standartım var. Ve ben bu standartlar doğrultusunda eğer ki sana müsaade, sana vakit ayırabilirsem, bir fırsat bulabilirsem seninle tabii ki vakit geçiririm diye böyle Terazi burcu kadınları ilişki boyutunda biraz kendini çeken bir haftaya girmişsiniz der. Çünkü sizin de biraz toparlanmanız, dertleşmeniz, konuşmanız gereken farklı durumlar ve farklı olaylar olduğu için görüşmeleriniz ve yoğunluk duygularınız bu şekilde seyrediyormuş. Erkek arkadaşınız ya da hayatınızdaki bulunan adam da bu süreçte sizin dostlarınız ve arkadaşlarınızla olan zaman aralıklarında veya onunla buluşmadığınız zaman aralıklarında kendi hobi alanlarıyla ilgili bir takım etkinlik, faaliyet gösterecekmiş. Yani size karşı bir ihanet ya da size karşı bir kötü duygu beslemek ya da herhangi bir soru işareti olmamakla birlikte erkek arkadaşınızın da ziyadesiyle böyle kendi hobi alanları, ilgi alanları, el becerileri ya da hoşnut olduğu olaylar, televizyon izlemek, maç seyretmek ya da resim yapmak, müzik yapmak gibi yatkın olduğu alanlar var ise bunlarla ilgili bir his yoğunluğu içerisinde vaktini geçireceğini söyledi kartlar. Çok düzgün, düzeyli bir hafta ilişkiniz hakkında. Yani iki tarafta çok temkin adımlarla ilerliyormuşsunuz bu hafta sayın Terazi burcu kadınları. Der kartlar Terazi burcu kadınları için. Şimdi şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi Terazi burcu erkekleriyle devam edelim. Terazi burcu erkekleri Ekim ayının ikinci haftasında aşk hayatınızla ilgili, ilişkileriniz, hislerinizle ilgili gidişat nasıl gösterecek kartlarımda hep birlikte göreceğiz. Bakalım sizin duygularınız, kadın arkadaşınızın duyguları, ilişkinizde bir problem, sorun, pürüz çıkacaksa bu pürüz ve duygular neden kaynaklanacakmış ve en önemlisi sonuç olarak hayat, potansiyel enerji bakımından hayatınızdaki yoğun duygular nasıl seyredecekmiş hep birlikte göreceğiz. Terazi burcu erkekleri Ekim ikinci haftası. Terazi burcu erkeklerinin hisleri, kadın arkadaşınızın, hayatınızda bulunan kadının hisleri, sorunlar ve problemler çıkacaksa bu sorunlar ve pürüzler neden kaynaklanacakmış? Ve haftanın enerjisi olarak Terazi burcu erkeklerinde nasıl bir yorumlama gelecek hep birlikte görüyoruz. Evet, sayın Terazi burcu erkeklerinin hislerine baktığım zaman Terazi burcu erkekleri hayatın gerçekleriyle yüzleşen, hayatın bazı gerçek olaylarıyla yüzleşen, duygu yoğunluklarının, akrabalarının, dostlarının <clears throat> hayat çizelgesiyle ilgili savrulan olaylarda kendinizi daha çok yoğunluk bulabileceğiniz bir zaman dilimine girmişsiniz. Bu zaman diliminde kadın arkadaşında sizinle birlikte aynı şekilde, aynı duygularda sizi kaybetmemek ve size anlayışlı bir şekilde davranmak adına her olayın yaşanması gerektiği hususunda kötü olaylar da yaşanabilir, iyi olaylar da yaşanabilir. Bu bir hayat mücadelesidir diyerek size destek çıkan, sizinle birlikte sizi hayata karşı dik durmanızı sağlamak isteyen bir kadın arkadaşınız, bir hayatınızda bulunan bir partneriniz, eşiniz var. Sayın Terazi burcu erkekleri Ekim ayının ikinci haftasında. Siz <clears throat> Kadın arkadaşınızdan bu hafta ya sen çok hayal dünyasına mı kaptırıyorsun kendini? Yani bu problemler bizim başımıza gelmemeliydi. Ya da bu kadar hayal kuruyorsun, bu kadar yapmak istiyorsun. Ama bak insanlar bu kadar sorunlar yaşıyor. Sen bu sorunları hiç gözünün önünden geçirmiyorsun. Ya da sen bunları hiç hesaba katmıyorsun gibi kadın arkadaşınızdan bazı konularda şikayet edebileceğiniz zaman aralıkları sizi bekliyor. <clears throat> Kadın arkadaşınız da bu kötü enerjiden, kötü gidişattan sizi çıkarmak için, sizin hayal dünyanızı genişletmek adına bir takım fanteziler kuruyor. Ve siz bu fantezileri maalesef ki böyle şeye çeviriyorsunuz. Kaos ortamına dönüştürüyorsunuz ve hani böyle kara bulutların daha böyle kara bulutları gibi böyle sanki bu havanın da böyle kötü gitmesi, hava şartlarının da doğanın da vermiş olduğu böyle yağmurlu havalar, kasvetli havaların da gelmiş olmuş olduğu sıkıntıyla birlikte fikir ayrılıkları, yani bu düşme boyutundaki kabullenişin düşmeden yukarıya nasıl çıkabilirim durumundaki zorluklardaki hayal mertebesinde ki fikir ayrılıklarının yoğunlaşmasıyla kadın arkadaşınızın, hayatınızda bulunan kadınla ilgili sorun ve problemler bu şekilde kaynaklanacak. Yani <clears throat> kadın arkadaşınız sizin bu kadar çok üzülmenize, bu kadar çok yoğun duygular yaşamanıza, bu kadar çok stresli olmanızdan şikayetçi. Olayları böyle artık böyle ölüm boyutuna getirmiş durumunuzdan şikayetçi. Siz de onun bu kadar çok hayalperest olup bu kadar her şeyi artı yönde, artı enerjiyle kabullenmesinden şikayetçi olduğunuz bir zaman aralığı sizi bekliyor. Bir türlü şey yapamıyorsunuz galiba. Aynı noktada, aynı dengede bulunamıyorsunuz ama sonraki zamanlarda kadın arkadaşınıza hak veriyorsunuz. Evet diyorsun ya çiçeğim, böceğim, aşkım, bir tanem. Hayatımızda gerçekten güzel zamanlar da yaşanıyor, kötü zamanlar da yaşanıyor. Ama diyorsunuz ki sen benim her zaman yanımdaydın, her zaman birlikteydik. Ben bazı kötü cümlelere çok üzüldüm, çok yoruldum, çok bunaldım. Bazı güzel duygularda çok fazla yaşadım ve çok fazla yaşadığım için bazı hatalar yaptım. Belki de seni kırdım, üzdüm. Ama gel gör ki artık Sinir sistemim o kadar laçkalaşıyor, o kadar bozuluyor ki ne olur benim yanımda ol, ne olur benim hayata tutunmama, hayat enerjimin yükselmesine yardım et dediğiniz bir kadın arkadaşınız ya da kadın arkadaşınızın desteğiyle birlikte tekrar hayata empoze edilişiniz söz konusu bu hafta. Ve siz kadın arkadaşınız da diyor ki ilk önce diyor bir kere diyor şükretmeyi öğrenmelisin. Hayata karşı, işine karşı, sağlığına karşı, elinde bulunanlarla veya veya vesaire vesaire. Bu kadın arkadaşınızla ilgili diyaloğunuz ya da ortadaki problemlerin olumlu yönde görüşü bakan bir kadın var hayatınızda ve bu kadının hayatınızdaki sorun ve problemleri anlattığınız zaman ya da dile getirdiğiniz zaman aşamadığınız durumlarda kadın arkadaşınızın gözüyle, artı noktasıyla dile getirmesine izin vermeniz gereken bir zaman aralığı sizi bekliyor. Sayın Terazi Burcu erkekleri. Terazi Burcu erkekleri Ekim ayının 3. haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.